Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Böyle karşılayamadım sizi. Murder Mystery oynarken karşıladım. Ve katil de, yani dondurucu diyelim. Koşucu dondurucu varmış. Dondurucu bizi kovalıyor. Ablamın hesabından oynuyorum bu arada. Çünkü benim tabletimde ekran kaydı yok. O yüzden ablamdan oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. YouTuber'lar oyunu bir kenara atıyor. Kare yapıyorlar. Kendi görüntülerini ve koyuyorlar. Bu nasıl oluyor acaba? Siz de yapabiliyor musunuz? Bana gösterin bunu. Diyeceğim de benim mi gördü ha dondurucu? Dondurucu beni mi gördü? Katil mi diyelim, dondurucu mu? Yorumlara yazın. Bak koşucu. Koşucular kazanıyor. Ben kazandım. Evet. Gidelim. Bir katil olmak istiyorum. Bir katil olmak istiyorum. Böyle mod mu daha iyi, böyle mi? Bence böyle daha iyi. Parkur videosu da çekeriz. Ama ablamın telefonundan çekeceğim. Çünkü ekran kaydı yok tabletimde. Tabletimde normal böyle düz çekiyorum. Siz de görmüşsünüzdür. Başka telefonu alıyorum, bir tane telefonu. Sonra tabletime doğru doğrultuyorum. Öyle çekiyorum. Ama öyle çekmeyeceğim. Ekran kaydı ile çekeceğim. Ekran kaydı daha da güzel çekiliyor. Katil! Efsanevi. Şimdi modumuzu açıyoruz. Gel bakalım buraya pis pisi. Pis pisini yersin. Aha. Aha. Cimbo galat. Hayır ya. Ben <laughs> elimde bıçak olduğunu sanmıştım. Bir anda şekilli şukurlara girdim hemen. Burası çok fazla. Ben başka yere gitmem lazım. Burası çok fazla. Hadi gidin, hadi gidin, hadi gidin siz. Hadi gidin. Benim burada işlerim var. Güçlerim var. Lan Bacon ışınlandı gitti. La la. Ya bir zıplayamıyorum ki. Bıçakla, bıçakla. Bıçakladım, bıçakladım, bıçakladım. Seni de bıçaklayalım. Oğlum artık buraya hiç kimse gelmeyecek lan. Ha bu da öldü. <laughs> Katil oldum. Katil olduğum için videoyu erken bitirebilirim. Çünkü zaten 5 dakikalık. Neden 5 dakikalıksa? Sonsuza kadar olmasını iyi olmuyordu. Ya hiç kimse yok. Aa, Bacon ışınlandı. Bu Bacon şerif tabancasını alır valla. Bacon hacker mı ya? Bu niye böyle ışınlanıyor? Geliyor mu? Aa, geldi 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 geldi. Bıçakladım. Kaçın. Katil geliyor. Gitsin o gitsin. <clears throat> Öl. <laughs> Arkadaşlar bir Bacon kaldı. O da öldü. Yok, Bacon ölmedi şu an. Ya Bacon neredeyse ortaya çık. Neredeyse ortaya çıkacaksın oğlum. Bacon nerede? Az kaldı zaten bitirmeme. Evet, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay dilemek istiyorum. Çünkü 5 dakika doldu neredeyse. Kapanacak kendi kendine. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.